Bugün ne yazık ki Hakan'ı e, toprakla kavuşturduk. Çok üzgünüz. Cenazesini naklen veren ajanslardan izleme şansımız da oldu. E, Hakan yine bütün Türkiye muhalefetini bir araya getirmeyi başardı cenaze töreninde. Öyle istiyordu, öyle oldu. E, Edremit Demokrasi Platformu olarak düzenlediğimiz basın açıklamasına hoş geldiniz. Hakan Tosun için adalet. Hakan için adalet, doğa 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 için adalet. Ekoloji aktivisti ve gazeteci arkadaşımız Hakan Tosun, on Ekim akşamı saat yirmi sularında evine giderken İstanbul'un en işlek ve yoğun bölgelerinden biri olan Esenyurt Mehter Caddesi'nde birden fazla kişinin saldırısına uğradı. Başına aldığı öldürücü darbeler sonucunda çoklu beyin kanaması nedeniyle bilinç kaybına uğradı. Civardaki vatandaşların ambulans çağırmasıyla hastaneye kaldırılan ve entübe edilen Hakan'dan yirmi yedi saat haber alınamadı. Kimliği belirsiz şahıs olarak hastanede tek başına bırakıldı. Ailesinin ve yol arkadaşlarının sosyal medyada Hakan nerede sorusunun ardından ailesine saatler sonra hastanede olduğu haberi verildi. Hakan ne yazık ki yaşama tutunamadı. Kaybettik. Hakan Tosun onurumuzdur. Hakan Tosun onurumuzdur. Hakan Tosun onurumuzdur. Hakan Tosun bu ülkenin ekoloji mücadelesinin belleğiydi. İkizdere'de taş ocağının gölgesinde, Akbelen'de kesilen ağaçların arasında, Samandağ'da yıkıntıların içerisinde, Validebağ'da, Kaz Dağları'nda, Türkmen Dağı'nda, Munzur'da, her yerde onun kamerası, mikrofonu ve sesi vardı. O, doğayı, emeği ve insan onurunu savunanların tanığıydı. Kayda alınmayanı kayda geçiren, görünmeyeni görünür kılan bir gazeteciydi. Kendi çıkarlarını değil, doğanın ve yaşamın çıkarlarını savunmuş, tüm mesaisini bu uğurda üreterek geçirmişti. Özveriliydi, cesurdu, korkusuzdu. Ne acıdır ki Hakan canice katledildi. Saldırıyı gerçekleştirenlerden iki genç kolluğun e, karakola telefonla daveti üzerine sorgulandı ve daha sonra da tutuklandı. Yani herkesi sabaha karşı evinden zarla zorla baskıyla kapılarını kırarak alan polis bu gençleri nazikçe telefon ederek karakola çağırmıştı. Çünkü nüfuzlu ailelerin çocuklarıydı. Gazetecilerin olayın detaylarını açığa çıkarmaya başlamasıyla çarpıcı gerçekler de ortaya çıktı. Gençlerin avukatı A K P camiasına çok yakın biriydi. Düğünündeki şahitler protokol mensubu kişilerdi. Basında aşiret kökenli bir aile olduğu yer aldı. Ve e, iktidarla yakın ilişkileri olduğuna dair de basında bilgiler yazıldı.
Hakan hastanede tutulurken ailenin bir ocakbaşı restoranında kollukla birlikte konuşurken görüldüğüne dair iddialar var. Yani Hakan hastanede can çekişirken katilin ailesi kollukla bir restoranda beraber sohbet ediyorlardı. Hatta aile ellerini kollarını sallaya sallaya kolluğun alması gereken kamera kayıtlarına el koydu ve kayıtları da sildi. Yani kayıtlar katillerin elindeydi. Şimdi önümüzde yanıtlanmamış çok soru var. Hakan'a ne oldu? Hakan'ın cüzdanı, kimliği, telefonu ve kamerası günlerdir neden kayıptı? Neredeydi? Cüzdanı ve kimliği hala kayıp. Şu anda da telefon ve kamerasının bugün savcılıkta olduğu bilgisini aldı aile. Basına görüntüler sızdırıldı. Kurgulanmış görüntüler servis edildi. Hakan arkadan yürüyordu ve birkaç saldırgan da ortalıkta dolanıyordu. Delil niteliği taşıyan kamera kayıtlarını yasa dışı biçimde esnaftan alan kişiler hakkında herhangi bir gözaltı işlemi yapıldı mı ya da sorgulama yapıldı mı? Sorularımızdan birisi de bu. Kamuoyunda olayın kasıtlı bir eylem olduğuna dair ilişkin kuvvetli şüpheler var. Bu konuda kolluk bir çalışma yürütüyor mu? Yoksa basit adli bir vaka olarak geçiştirecek mi? Ve en önemlisi, bu saldırının arkasında gerçek sebep nedir? Hakan'ı kimler, niye öldürdü? Ülkemizde emek, barış ve demokrasi mücadelesinde çok canımızı yitirdik. Son yıllarda ekoloji mücadelesinde yol arkadaşlarımız katledildi. Karadeniz'de avukat Cihan Eren arkadaşımız, Antalya'da Finike Dağları'nı korurken öldürülen Aysin ve Ali Büyükçü dostumuz, Metin Lokumcu, Reşit Kibar en son yine Artvin'de kaybettiğimiz. Onlar mücadelemizi yaşayacaklar. Çok üzücü. Bu fotoğrafa şimdi bir de Hakan Tosun'u eklemek zorunda kalacağız. Bugün öğle saatlerinde Hakan'ın İstanbul'da toprağa, Hakan'ı İstanbul'da toprağa emanet ettik. Çok üzgünüz. Aynı zamanda çok da öfkeliyiz. Hakan Tosun ölürken bile yaşatmayı seçti. Organlarını bağışladı. Kalbi başka bir vücutta yeniden atacak. Gözleri yeni bir bedende dünyaya yeniden bakacak. Bir karaciğer, bir böbrek şimdi başka hayatları kurtaracak. Hakan Tosun'un direnişi yeni bedenlerde devam edecek. Bu saldırının ardında sis perdesi kaldırılmadıkça, soruşturma tüm yönleriyle açığa kavuşturmadıkça hiçbirimiz susmayacağız. Sorularımızı sormaya devam edeceğiz. Saldırıyı yapan ve saldırının arkasında olanlar bilmelidir ki Hakan Tosun yalnız değildir. Gerçekler tüm çıplağıyla aydınlanıncaya kadar ve Hakan Tosun'un hayatına kasteden caniler gereken cezayı alıncaya kadar bu soruşturmanın takipçisi olacağız.
Hakan'ın
hesabı sorulacak. Hakan'ın hesabı sorulacak. Hakan'ın hesabı sorulacak.
Onun kamerası her zaman gerçeğe dönüktü. Şimdi o gerçeği açığa çıkarmak artık bizim boynumuzun borcu. Bizler doğa ve yaşam savunucuları olarak bu zamana kadar birçok saldırıya maruz kaldık. Bu saldırılara karşı sessizliğin daha büyük saldırılara cesaret verebileceğini çok iyi biliyoruz. Bu yüzden bir kişi daha eksilmemek adına herkesi Hakan Tosun için adalet arayışına ve bu saldırıya karşı tutum almaya ve bu mücadeleyi yükseltmeye çağırıyoruz. Bir kez daha yüksek sesle soruyoruz. Hakan Tosun'a ne oldu? Hakan Tosun neden öldürüldü? Hakan Tosun'un anısı adalet arayışımızda yolumuzu aydınlatmaya devam edecek.
Hakan için adalet, herkes için adalet.
İçin adalet, herkes için adalet. Hakan için adalet, herkes için adalet. Hakan için adalet, herkes için adalet. Evet, sevgili dostlar, söz almak isteyen, konuşmak isteyen arkadaşımız varsa mikrofona davet edebiliriz.